Ee, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş e, geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma iki kişi abone olursa çok sevinirim. İki kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum lütfen. iki yılda iki bin abone ulaşma hedefim var. Böyle hedefe inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Bu videoya beş beş kişi bir herkes beğenirse beş beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Lütfen beğenin. Minimum beş beğeni yapalım İnşallah. Beğenirsek daha fazla insanın önüne çıkarız, daha fazla izlenir. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Lütfen like atın. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Ee, videomuza başlayalım. Maide suresi altmış sekizinci ayette kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an mealini okuyorum. Ondan sonra Tevlatül Kur'an adlı İmam Maturidi'nin Kur'an tefsiri kitabını okuyoruz ve size ak, aktarıyorum. Ee, şimdi bir önceki cümleleri okumuştuk. Yani bayağı bir cümle okumuştuk. O ayetten bayağı bir cümle okumuştuk. Şimdi e, Rabbinden sana indirilen onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarcılığını kuşkusuz artıracaktır cümlesinde kalmıştık. Ama bir ayeti tekrar bir hatırlamak sadedinde, sadedinde tekrardan bir okuyacağım. Ondan sonra e, kaldığımız cümleden devam edeceğiz. altmış sekiz de ki, ey kitap ehli, siz Tevrat'ı, İncil'i ve size Rabbinizden indirilen diğerini tutup icra etmedikçe hiçbir şey değil, değilsinizdir. Yemin olsun ki sana Rabbinden indirilen bu Kur'an onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarını artıracaktır. O halde kafirlere acımayasın. Şimdi burada Rabbinden sana indirilen onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarcılığını kuşkusuz artıracaktır cümlesi ne demekmiş ona bakalım. Yani burada diyor ki birçoğuna göre diyor, birçok ee, birçok demeyelim de bazı alimlere göre diyor, sana indirilen onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarcılığını kuşkusuz artıracaktır ee, Ayeti, ayetindeki e, mana e, recim cezası, yani taşlanma cezasını ve kısas, yani ölüm, kısasa kısas ya da mesela dişe diş, göz, e, kulağa kulak falan diyor ya mesela, göze göz, şey göz, göz yok da kulak var, diş var. Diş yoktu, özür dilerim. Kulak vardı. E, kulak vardı. Diğerlerini unuttum şu anda. E, buruna burun da olabilir. Ya, ya da şey burun tam yani e, o ayetteki e, şey diyor ki yani kısas ve recim, yani e, taşlanma cezasını anlatıyor diyor yani. Kafirler topluluğu yüzünden üzülme. Şimdi bu ne demekmiş bakalım. Bu da son ayet. O halde kafirler acımayasın. Acı acımayasın diyor. Bakalım ne demiş. Yani iman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin ayetine benziyor diyor bu e, kafirler topluluğu yüzünden üzülme e, şeyi e, ayeti. Yani diyor ki e, onlar iman etmiyor diyor, onlar üzülme. Yani kafirler topluluğu yüzünden üzülme. Onlar onlar sana im, onlar sana iman etmiyor diye ya da Allah'a iman etmiyorlar diye ona üzülme diyor yani. Peygambere inanmak lazım. Bir de Allah'a inanmak lazım. Allah'ın dinine inanmak lazım. Bunlara inanma diyor. altmış dokuzuncu ayete geçtik. Bakalım ne diyor? İlmi Allah'ım hazır. Şüphe yok ki iman edenler Yahudiler, Sabiiler, Hristiyanlardan kim Allah'a ve ahiret gününe iman edip salih amel işlerse artık onlara korku yoktur. Ve onlar mahzun da olmayacaktırlar. Olmayacaklardır. Şimdi İmam Maturidi'nin İmam Maturidi'nin mealine bakalım. O da, o da önce meal yapmış. Ondan sonra Kur'an, ondan sonra e, meal, meali tek tek cümle cümle yorumlamış, e, tefsir yapmış. Bakalım e, kendi mealinde nasıl, nasıl söylüyor. İman edenler Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlar bunlardan Allah'a ve ahiret gününe inanıp dünyaya ve ahirete yararlı işler yapanlara korku yoktur. Ve onlar üzülecek de değillerdir. Bunlardan ahirete, ahiret ve Allah'a ve ahiret gününe iman inanıp.
Yahudiler, Sabiler, Hristiyanlar. Yani Hristiyanlar içinde, Yahudiler içinde de demek ki Allah'a inanan, Allah'a inanıp, yani Allah, onlar kendi dinlerinde zaten Allah'a inanıyorlar. Kendi dinlerinde. Ee, inanıp dünyaya ve ahirete yararlı işler, yani salih ameller yapıyorlar. Yani zaten Yahudiler ve Hristiyanlar içinde salih amel yapanlar da vardır. Onlara korku yoktur, onlar üzülecek, üzülecek değillerdir diyor. Yani İslam'a geçmesiyle geçmesi gerektiğinden burada bahsetmiyor. Onlar kendi dinlerinde iyi insan olsunlar yeter diyor burada, ama bakalım e, e, tefsirde acaba ne diyor? Yani en başta göründüğü, göründüğü, göründüğü kadarıyla bu anlaşılıyor. Bakalım tefsirde ne diyor? Şimdi iman edenler, yani cümle cümle gitmiyor, yani tek tek kelime kelime bile gidiyor, yani öyle tefsir yapıyor. Bakalım şimdi iman edenler ne demekmiş? Yani diyor ki işte, bakalım bir dakika. Cümlenin devamında acaba farklı bir şey söylüyor mu? Yok, farklı bir şey söylemiyor. Başka bir cümle açıklamış. Çok basit bir anlatım. Yani onlar diyor iman edenler. Aslında onlar dilleriyle söyleyip, dillerle iman edip kalplerle iman etmeyenlerden bahsediyor aslında. Bazı insanlarda vardır ki diyor, ben ne Yahudiyim ne Hristiyanım ee, ama peygamberlerin bir kısmına da inanırım diyenler var vardır diyor. Ee, yani bu iman edenlerin bir kısmı, iman edenlerin bir kısmı kalpleriyle iman etmeyip diliyle iman edip, bir kısmı da peygamberlerin bir, bir, bir kısmına inanıp ama ben ne Yahudiyim ne Hristiyanım diyenlerdendir diyor. Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanların, Sabiler ve Hristiyanların ne olduğunu daha önceden açıkladığı için şimdi söylemiyor ama onu biz e, Kur'an Kur'an mealinde bunun Maide suresinde başladık İmam Maturidi'nin Kur'an tefsirine. Öncesinde ben kendim yorumluyordum. Eksik kalıyordu. Onun için e, öncesinde açıklamış, onu bilemeyeceğiz.
Bilemeyeceğiz. Nerede açıkladı, nerede şey yaptı bilemeyeceğiz. Ee, evet. Geçelim. Yani burada Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlar derken ne demek istemiş onu bilemeyeceğiz. Ben size anlatamayacağım yani daha doğrusu. Belki işte Kur'an-ı Kerim yıllar sonra bunu bitirdikten sonra Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'i yıllar sonra belki e, tekrar e, başlarız. E, en baştan İmam Maturidi'yle devam ederiz. Başka bir alimle devam ederiz. Bunlardan Allah'a ve ahiret gününe inananlar. Allah'a ve ahiret gününe inananlar ne demekmiş bakalım. Yani diyor ki e, Hristiyanlar içinde diyor e, farklı dinlere mensup, e, mezheplere mensup kişiler diyor. E, yani kafirse diyor onlara ya bir korku yoktur diyor. Yani şimdi şunu ben anlıyorum. E, e, Allah'a ve Allah'ın indirdiği ayetlere inanırlarsa diyor onlara bir korku yoktur diyor. Hristiyan ve Yahudi. Yani onlara verilen mükafat da geri alınmayacaktır diyor. Onlar o mükafata sahip olacaklardır diyor. Onlar üzülecek de değillerdir. Manası da bu. Ayetteki manası da bu. Onlar üzülecek de değillerdir. Mahzun da olmayacaklardır manası da bu yani. Hani ee, yaptığı şeylere son verirlerse, son verirlerse ne demek? Yani acaba İslam'a geçirse, geçerse mi? Hristiyanlığı bırakırsa, Yahudiliği bırakırsa da İslam'a geçerse mi? Yaptığı ya da kötü amellerine son verirse mi? Burada ben anladığım kadarıyla kötü amellerine son verirse. Kötü amellerine son verirse onlar üzülecek değillerdir. Yani Allah Hristiyanları ve Yahudileri de ee, mükafatlandıracak mı? Onu, onu, onu tam anlayamadım. Ee, bu şekilde diye düşünelim. Buraya çelişkili konular olduğu için ben çok girmek istemiyorum. Çelişkili konularda çünkü insanlar e, tepki gösteriyor. Ve te- tepki gösterdiği için e, biz de e, mazuruz yani bu konularda e, aracıyız. Sadece size iletmekle e, mensup kişileriz. Onun için çelişkili konularda, insanların tepki, tepki göstereceği konulara çok girmemeye çalışıyorum. yetmişinci ayet. Yemin olsun. yetmişinci ayete geçtik şimdi. Arkadaşlar dakikamız daha var. üç dakikamız var. Ee, bir paragraf olsun. İlerleyelim bakalım. Paragraf ilerleme gerek yok. Bu şekilde videoyu bitiririz yani. Bakalım. Yemin olsun ki İsrail oğullarından söz aldık ve kendilerine Resuller gönderdik. Onlara canlarının istemediği bir hükümle Resul geldikçe onların bir kısmını yalancılıkla itham ettiler. Bir kısmı da öl-, bir kısmını da öldürdüler demiş Elmalı Hamdi Yazır. Şimdi İmam Maturidi ne demiş bakalım. Andolsun ki biz İsrailoğullarından kesin söz almış ve onlara peygamberler göndermiştik. Ne zaman bir peygamber onlara nefislerinin hoşlanmadığı bir şey getirdiyse bir kısmı da bir kısmını da bir kısmına yalancı dediler. Yalancı dediler. Bir kısmını da öldürdüler. Yani buradan ne anlıyoruz? Andolsun İsrailoğullarına kesin bir söz almış ve onlara peygamberler göndermiştik. Evet, İsrailoğullarına, Yahudilere Allah peygamber göndermiş. Musa göndermiş. Mesela en büyük örneği Musa. Ee, başka bilmiyorum. Yani Yahudilere, Hris, Yahudilere e, kimi gönderdi? Yahudiler işte şey gönderdi. Yani Davut'u, Süleyman'ı gönderdi. Hazreti Davut, Hazreti Süleyman'ı gönderdi. Onlar da İsrailoğulları. Ee, Musa'dan sonra mı geldi? Güçlü zamanlarındaydı. Musa'dan önce diye düşünüyorum. Yani Hazreti Davut, Hazreti Süleyman İsrailoğulların parladığı, parladığı zamanlar Firavun, Firavun'dan önce önce olabilir. Yani Fi, Fi, Firavun'dan önce diyorum. Öncedir yani Firavun'dan. Yani so, e, çünkü Nebukadnezar geldi. E, İran kralı geldi, bunu oraları dağıttı. E, Süleyman Davut'tan sonra, Süleyman'dan sonra oraları dağıttı falan. Yahudiler kaçmak zorunda kaldı falan. Herhalde o zaman köle gibi oldular. Yani devletleri yok olunca köle gibi etrafa saçıldılar yani Yahudiler. Dolayısıyla Firavun da bunları köle gibi kullandı falan. Musa'dan önce diye düşünüyorum Süleyman ve Davut aleyhisselam. Ee, dolayısıyla İsrailoğullarına peygamberler gönderdik diyor. Gönderdik. Evet. Ne zaman bir peygamber onların nefislerinin hoşlanmadığı bir şey getirdiyse bir kısmını da yalancı dediler. Bir kısmına yalancı dediler. Bir kısmını öldürdüler. Yani insan nefsinin hoş gelmediği şeyleri istemez. Ama mesela insan kendi, kendinden birisi, yani kendi arkadaşı, kendi yakın arkadaşı, kendi toplumundan birisinin ona emretmesini istemez. Yani bir yabancı gelsin, bir üstün bir melek gelsin.
Bir üstün meleğe gerek yok. Yani bir yabancı gelsin bana hükmedebilir gözüyle bu bakıyorlar yani. Bir yabancı geldiğinde bana hükmedebilir, beni emri altına alabilir gözüyle bakar insanoğlu. Yani bir insanı değiştirmek istiyorsan bir yabancı ile değiştireceksin. Kendi toplumundan birinin onu değiştirmesi çok zor. Çok zor yani. Ha, e, Allah hani dil alışverişi kolay olsun, işte şey olsun diye hep kendi toplumundan çıkarmıştır yani. E, kolay anlaşabilsin, işte İslam'a çağırsın diye kendi toplumundan peygamberler çıkarmıştır ama e, insanların bir yani in, inanmama sebeplerinden bir tanesi de kendine benzer olduğu insanlar, insanlar, insanlar inanmak istemez. Yani en yakın arkadaşım bana söz geçirsin istemezsin yani. En yakın arkadaşının bile iyi yerlere gelmesini istemezsin yani. Hani insanoğlu böyle bir varlık. İnsan böyle bir e, boşluğa düşer yani, yutkunur falan. Ondan sonra e, dolayısıyla nefsinin nefsine hoş gelmeyen şeyleri insanoğlu istemez ve istemiyorum ben bunu der. Bir kısmını öldürmüşler zaten. Yani Yahya peygamber Yahudiler miydi? Yahya peygamber Yahudiler miydi bilmiyorum ama e, Zekeriya, Yahya bunları öldürmüşler diye biliyorum. Evet. E, yani insan nefsine hoş gelmeyen işleri yapacak. Yani insan şunu bilmiyor. Ben bunu kabul edeyim. Tamam, bu Allah'ın bir emri. Ama ben buna uymayabilirim. Bunu dese yine kurtaracak. Ben günahkar bir insanım. Ama Allah'ın dediyse Allah'ın dediği dedik. Yani e, haramsa haram. Ben bunu kabul ediyorum. Bu böyle. Ama ve lakin ben buna uyamıyorum diyebilir. Ama bunu yapmıyor. Yalancı diyorlar. Artı yani yalancı diyorlar. Onun söylediği doğru değil diyorlar. Hayır. Ve onu öldürüyorlar. Bunlar yanlış şeyler yani. İnsanoğlu bunu demesi lazım. Yani üstün bir insan, e, ahlakı üstün bir insan bunu diyebilmesi lazım yani. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videonun sonra kanalıma iki kişi abone olursa çok sevinirim. İki kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum. Lütfen iki yılda iki bin aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedefe inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bu videoyu bu videoya beş beğeni gelirse çok sevinirim. beş like atmayı mutlaka mutlaka ihmal etmeyin. beş kişi birer kez beğenirse beş beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Minimum beş beğeni yapalım inşallah. Beğenin ve paylaşın. Daha fazla izlenelim. Daha fazla insanın önüne çıkalım inşallah. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Lütfen beğenin, like atın mutlaka. Bu, bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Ben Yasin. Yeni videolarda görüşürüz.